Çoklu düşünceyi sevenlere göre bana göre, çoklu öğrenmeyi seven, farklı disiplinlerden birçok konunun bir araya gelmesiyle ortaya çıkan bu bütünü diye düşünebilirsiniz ama yine de bakıldığında kendi içerisinde bir mozaik var endüstri mühendisliği içerisinde. İlk önce bir bütünsel düşünmeyi seven kişilerin yeri, sistemsel, kavramsal düşünmeyi seven kişilerin bölümü diye düşünüyorum ben endüstri mühendisliği. Dolayısıyla tasarlama her arasında var endüstri mühendisliğinin, kavramsal düşünme yani. Bunu seven insanların çok keyifle okuyabilecekleri bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çok operasyona yönelik işleri seviyorsanız, günlük işleri seviyorsanız belki çok endüstri mühendisliği, yani o şekildeki bir bilimden öğreneyim de değil endüstri mühendisliği. Endüstri mühendisliği çünkü size bir yaşam şekli de verebilen, bir düşünme biçimi, bir filozofisini, felsefesini çok net bir şekilde hayatınızda oturur ki bu bende var. Yani ben bunu orada öğrendim. Süreç bazlı düşünebilme. Yani bir şeyi, ha bu fikri hayata geçirelim dediğinizde peki bunların aşamaları nasıl olacak? Ha, peki bu aşamalar daha sonra nasıl gelişecek? Sonunda ne çıkacak? O sonuçta çıkan şeyi kim ölçecek? Ölçtüğümüz şeye nasıl kayıt edeceğiz? Kayıt ettiğimiz şeyi ne kadar saklayacağız? Gibi bir şey o kadar getiriyor ki açıyor hep kendisini. Bakıldığında hakikaten o zaman böyle ha, tutarlı iş yapmaya başlıyorsunuz. Niye? Planlamışsınız, ölçüyorsunuz, değerlendiriyorsunuz. Doğru mu yapmışım diye bakıyorsunuz. Acaba başka bir şey gerekiyorsa bu hangi aşamasında nasıl bir şey oluyor olmalı diye düşünüyorsunuz. Dolayısıyla bence yani rasyonel düşüncenin de net bir şekilde keyifle çalışabileceği bir ortam endüstri mühendisliği diye düşünüyorum.